AK Parti Hatay Milletvekili Hüseyin Yayman, Hassa Haydarlar Mahallesi'ndeki Haydarlar Gölü'nün turizme kavuşturulması için gereken tüm çalışmaların yapılacağını belirtti. Yayman, gölette susuzluk yaşanmaması için gereken boruların temini için yetkililerle görüştü. Yayman, Belediye Başkanı Mehmet Karataş ve İlçe Başkanı Cafer Sarı ile birlikte Haydarlar Gölü'nün bulunduğu alana gitti. Gölde inceleme yapan Yayman, Doğa ve Milli Parklar Genel Müdürü İsmail Üzmez'le bir telefon görüşmesi yaptı. Kışın yağmur sularının doldurduğu göletin yaz aylarında kuruduğuna dikkat çeken Yayman, Haydarlar Gölü'ne sürekli su takviyesi yapılması için iki bin metre boruya ihtiyaç olduğunu dile getirdi. Yayman, Haydarlar Göleti'nin güzelliğini ve içerisine yaşam bulan yaban hayvanlarının korunması ve buraya sahip çıkılması gerektiğini söyledi. Gölete su akışının sağlanması için boru ihtiyacını dile getiren Yayman, Doğa ve Milli Parklar Genel Müdürü İsmail Üzmez'le görüştüğünü ve gölün on iki ay yaşatılacağını ifade etti. Yayman, bu göletin doğal güzelliğinin korunarak turizme açılmasının Hatay için bir cazibe oluşturacağını söyledi. Hassa Belediyesi'nin bu gölette ilgili bir proje çalışmasının olduğunu da vurgulayan Milletvekili Yayman, birbirine bağlı olan bu göletler inanıyorum ki ülkemizin en güzel doğa harikalarından birini oluşturmaktadır. Hassa Belediyesi projesinin değerlendirilip gerekirse yapılacak takviyelerle gölet turizm harikası haline dönüşür. Bu konuda gereken tüm çalışmaların yapılması için gayret sarf edeceğim, dedi.